Herkese selamlar. Arkadaşlarım hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, bugün Zikri Sezgin'le matematik ekranlarında ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlarım artık çemberin analitiği konusunu bitiriyoruz. Bir doğru ile bir çemberin birbirine göre durumunu anlatacağım sizlere. Hazırsanız şöyle bir başlayalım. Şimdi benim arkadaşlarım ilk önce biz bir beyaz sayfa açalım kendimize. Biz biraz orada bir konuşalım. Ondan sonra sen işin ana mantığını kaptıktan sonra sorularımızı çözmeye çalışalım. Arkadaşlarım şimdi ilk önce bir çemberin bir doğru ile birbirine göre durumu nedir? Bunu nasıl yapabiliriz? Onun hakkında biraz konuşalım sizle. Şimdi mesela bir tane biz kendimize çember aldık. Bir tane de bir doğrumuz var. Şimdi bu doğru ya çembere teğettir, ya çemberi iki farklı nokta keser, ya da çemberle ortak noktaları yoktur. Yani bunlar kesişmezler denilebilir. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Bak şimdi örneğin doğrum benim burada. Tamam mı? Birinci durumum bu olsun. İkinci durumumda şöyle alt tarafa yazayım isterseniz. Burada da doğrum çembere teğet olsun. Doğrum çembere teğet olsun. Üçüncü durumda da doğrum çemberi iki farklı noktada kessin. Şöyle iki farklı noktada kessin. Bak bunu incelemenin çok basit yöntemi var arkadaşlar. Bir kez senin çemberinin bir tane bir merkezi var. Değil mi? Bu merkezin bu ve bir de yarıçapı var haliyle. Şimdi merkez ve yarıçap, merkez ve doğru arasındaki mesafeye bakacağız. Yani buradan buraya kadar olan mesafeye bakacağız. Diyelim ki bu mesafe bizim için D olsun. Mantıken D R'den büyükse, bak D R'den büyükse buradaki merkez ile doğru arasındaki mesafe R'den büyükse görüldüğü üzere kesmiyor. Üstüne yine merkez ile doğru arasındaki mesafe R'ye eşitse, yani aynı sayıysa D eşittir R ise bak bunlar birbirine teğet. Ama görüldüğü üzere şu mesafe, şurası R arkadaşlarım, hipotenüs olduğu için şu mesafe R'den küçükse doğru çemberi keser diyebiliriz. Yani sadece bu uygulamayla bile bu tarz soruların üstesinden gelebiliriz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi doğru çemberi kesmez, işte doğru çemberi keser diyebiliriz. Bir de şunu da yapabilirsin aslında. Bunları ortak çözüp o paraboldeki gibi bir işlem yapabiliriz ama çok da fazla onlara gerek yok. Şimdi burada bir hatırlatma yapmamız lazım. O olmadan olmaz arkadaşlarım. Neydi o? Herhangi bir noktanın, herhangi bir A, x0'a y0 noktasının herhangi bir doğru yolun uzaklığı AX artı BY artı C eşittir 0 doğrusunun uzaklığı. Şimdi bu noktanın bunun uzaklığı. Şimdi burada direkt formülü verip geçeceğim. Ben ispatını 11. sınıf konu anlatımında yapmıştım. İspat da güzel bir ispat. Lazım mıdır? Çok da gerek yok aslında. H'yi nasıl buluyoruz arkadaşlar? H'yi şöyle buluyoruz. Yani mesafeyi.
Birinci bileşeni birinci bileşen x yerine yazıyorsun. Yani a çarpı x0 bir sayı geliyor. İkinci bileşeni y yerine yazıyorsun. B çarpı y0 bir sayı geliyor. Artı c ile topluyorsun. Burası mesafe bulduğumuz için negatif bir sayı gelebilir. Onun için burada mutlak değeri alıyoruz. Negatifi pozitif yapmak için. Burada payda kısmına da x'in katsayısının karesini ve y'nin katsayısının karesini topluyoruz. Karekök içine alıyoruz. Ve çok acayip bir formül. O yüzden ispata baksanız aslında bunun niye böyle olduğunu görebilirsiniz. Yoksa direkt böyle tepeden inme kimse böyle bir şey yazmamıştır. Fark ede fark ede gelmişlerdir buraya kadar. Ama ispatta bir şey katar mı derseniz yani en azından bir farkındalık oluşturabilirsiniz. Şimdi bunu da yazdığımıza göre burada uygulamamızı yapalım. Şimdi analitik düzlemde bu çemberi ile bu doğrusunun birbirine göre durumunu inceleyiniz. <clears throat> Hemen bakalım arkadaşlarım. Böyle bir çember aldım. Bunun merkezini artık biz gözümüz kapalı söyleyebiliriz tabiri caizse. Eksi 4'e 2. Burayı sıfırlayan sayı eksi 4, burayı sıfırlayan sayı 2 idi. Eksi 4'e 2. Yarıçapı da gördüğümüz üzere ne arkadaşlarım? 100'ün karekökü 10 olacak. Şimdi biz diyoruz ki acaba bu merkezle yani eksi 4 ile 2 arasındaki mesafe kaç? Hemen şurada bir bulalım arkadaşlarım. Bak 4x eksi 3y. Buradaki doğruların genellikle böyle katsayılarını güzel verirler ama dikkat edin. Eşittir 8 değil arkadaşlarım. Eksi 8 eşittir 0. Formülümüz bizim hep eşittir 0 durumunda çalışır. O yüzden de buraya 4x eksi 3y eksi 8 eşittir 0. Bak 4 eksi 3 hani kareleri toplamını yapacağım ya, güzel bir şey gelecek. Orada çok fazla yormamışlar. Buradaki mesafeye bir bakalım. Ne yapıyorduk biz? Mesafeye d diyelim isterseniz. X yerine eksi 4 yazıyorum. Eksi 16 oluyor. Y yerine 2 yazıyorum. Eksi 6 oluyor. Eksi 8 yazıyorum. Bak bunu mutlak değer içine almam lazım. 4'ün karesi 16. Eksi 3'ün karesi 9'u topluyorum. Karekök içine alıyorum. Bak ne güzel 5 geliyor. Güzel bir şey geliyor. Toplayalım arkadaşlarım. Şöyle eksi 22. Eksi 8 daha. Kaç yaptı? Eksi 30. Mutlak değeri 30. Oranladım 6. Bak şimdi. İkisi arasındaki mesafe 10'dan küçük. Yani burada değil. 6 ya buradan buraya kadar 6 olmaz. Teğet de değil. Çünkü teğet olsa 6 ile 10 birbirine eşit olmalı. O zaman x arasındaki mesafe şöyle bir şey. Yani bak burası 10 iken arkadaşlarım merkezle doğru arasındaki mesafe 6 birim imiş. Bitti. Ne yaptı o zaman? İnceleniz dedi. İnceledim, kesti. Bir farklı noktada kesti. Tamam mı? Bak 37. 37 doğru çemberi iki farklı noktada keser. 38'e geldim ben. Böyle isterseniz 38'de yukarı kısmı kullansak fena olmaz gibi gelecek bana. Şimdi ne diyor? Teğettir diyor. Tamam arkadaşlarım, teğetse. Hocam bunu koordinat düzlemi çizmeme gerek var mı? Hiç gerek yok. Bak direkt böyle çiz. Bak burayı sıfırlayan 2. Burayı sıfırlayan arkadaşlarım eksi 1.
Bunun yarıçapı kaç? Buradaki kök 9'un kök 9'a bakıyorum. Oradaki 9'un karekökü. Teğet diyor arkadaşlarım. Teğet. Al sana teğetlik. O zaman ne demem lazım? Bu noktanın buna olan uzaklığı 3. Tamam mı? Doğrumda 3x artı 4y artı m eşittir 0. Her şey uygun. Eşittir 0 falan yazılmış. O zaman ne yapıyorum ben? 3 eşittir diyorum. Mesafe buluyorum. 2 yerine yazıyorum 6 diyorum. Eksi 1 yazıyorum. Eksi 4 diyorum. Artı m diyorum. Mutlak değer kesinlikle ve kesinlikle kullanmak zorundayım. 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16 topladım 25. 2'ye böldüm 5. 2 karekökünü aldım 5. Bunlar arkadaşlarım Pisagor üçlüleri. 3, 4, 5 diyebilirsin. 5, 12, 13 diyebilirsin. 7, 24, 25 diyebilirsin. Hocam eksiler, eksilerin herhangi bir sıkıntısı yok bize. Burası ne yaptı? M artı 2 eşittir 15 yaptı. Bak M kaç olabilir diyor. Mutlak değerden kaynaklanan bir şey o. Arkadaşlarım M artı 2 ya 15'tir ya da eksi 15'tir. Buradan M ya 13 gelir ya da arkadaşlarım eksi 17 gelir. Bak oyunu kurallarına göre oynarsanız hiçbir sıkıntı çekmeyeceksinizdir. 39. Ne diyor? Doğrusu arasındaki en kısa uzaklık kaç birimdir diyor. O zaman mantıken şöyle bir düşünmem lazım. Yani çember buradaysa doğru da burada bir yerde. Hocam <laughs> doğrunun böyle olduğunu nereden biliyorsun? Ya bilmiyorum. Kabataslak çiziyorum. Ama böyle bir şey olsun. Ama düzgün olmasını istediğim için ne yapıyorum? Dümdüz çiziyorum mesela. Tamam. Yani koordinat düzleminde çizmiyorum. Şöyle yapıyorum mesela. Şimdi merkezi 6'ya 2. Şurası 6, şurası 2. Yarıçapım kaç arkadaşlarım? Yarıçapım da 4. Şimdi 6'ya 2'nin bu doğru yolun uzaklığı. Bak 6'ya 2'nin bunun uzaklığı. Ne yapıyordum? D diyelim isterseniz oraya. X gördüğüm yere 6 yazıyorum. 18. Dilimi ısırdım ha. Y gördüğüm yere 2 yazıyorum. Eksi 8 artı 24. Tanıyor mu? Koparmışım ha. Bir parça koparmışım. Artı 24 bölü. Bak yine 3, 4, 5. Ya öyle olmak zorunda değil ama olmuş. Yapacak bir şey yok. Bunlar çıktı. 10 değil mi? 34. Yanlış olmasın, kesirli mesirli geliyor ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. D eşittir. Kaç burası? 10, 30, 34 bölü 5. Şimdi buradan buraya kadar 34 bölü 5. En kısa mesafe demesi merkezden geçecek şekilde şurası arkadaşlarım. Şurası en kısa mesafesi. O zaman 34 bölü 5'ten 4'ü düşersem 14 bölü 5 yapacaktır. Bir kontrol edeceğim çünkü başka sayı bulamamışlar mı acaba? 39, 14 bölü 5 öyleymiş. Yapacak bir şey yok. 40.
Ne diyor? AB 8 birim diyor. İyi. Yukarıda verilen 2'ye eksi 1 merkezi çemberin denklemini bulunuz. Buluruz. Sıkıntı yok bizim için. Biz neyi bulacağız? Yarıçapı bulsak olay bitti zaten. Bak şimdi. Bunun uzaklığı. Bulabilir miyim? Oho! Hem de nasıl bulurum? Yazalım. X gördüğüm yere 2 yazdım. 2. Artı Y gördüğüm yere eksi 1 yazdım. Vazgeçtim buradan. Eksi 1 yazınca eksi 2 oldu. Artı 10 oldu. Mutlak değerini aldım. Bölü arkadaşlarım. Bak 1'in karesi 1. 2'nin karesi 4. Bunun karekökü. Bak burası ne yaptı? 10 bölü kök 5. Yani 10 kök 5 bölü 5. 2 kök 5. Nereyi buldum? Aha bak burayı buldum. Burayı buldum. Şimdi AB 8 ise merkezden kirişe indirilen dikme kirişe iki eşit parçaya böleceği için. Aha bak burası 4, burası da 4. O zaman ben şurayı bulabilirim. 16, 20 daha 36. Pisagor yaptım. Burası da 6. O zaman çemberin denklemi nasıl yazıyordum? X eksi 2'nin karesi artı y eksi eksi 1'den y artı 1'in karesi eşittir 6'nın karesinden 36 yazıyordum. Olayı bitiriyordum. Zor bir şey değil arkadaşlarım. Bir tane bir analitik geometride senin zaten işini gören, bilmen gereken bir tane bir şeyi kullanıyoruz. Bir formülü kullanıyoruz. Merkezi bu olan ve bu doğruya teğet olan çemberin denklemini bulunuz. Basit. Yani neyi basit? Yarıçapını bulduracak bana. Al bak şu işte. Merkezi bu. 5'e eksi 2. Teğet. Teğet. İşte bak burada teğet. Bu da yarıçapı bulduracak bana. Yazalım. X gördüğüm yere 5 yazdım. Y gördüğüm yere eksi 2 yazdım. Artı 7. Mutlak değerli yapayım ben bunu. Bölü. Bak 1'in karesi artı 1'in karesi. Katsayıların kareleri toplamı 2 yaptı. Karekök içinde. Ne yaptı? 10. 10 bölü kök 2. Bu da 5 kök 2 yapacak. Yarıçapım 5 kök 2. O zaman denklem yazayım. X eksi 5'in karesi artı y artı 2'nin karesi 5 kök 2'nin karesi. Kaç yapıyor? 50 mi yapıyor? O da 50 yapıyor. Yani x eksi a'nın karesi artı y eksi b'nin karesi eşittir r kare vardı ya, o bu işte. 42. Analitik düzlemde bu doğrusu ile bu çemberinin kesim noktalarının apsisleri toplamı kaçtır? İki yoldan çözeyim ben bunu size. Şimdi iki yoldan nasıl çözebilirim? Bir kez bir şeyden çizebilirim. Ama şöyle yapalım. Hani şey demiştim ya, daha ilk örneklere bu derste örneklere başlarken işte kesiştirip parabol olarak da yapabiliriz demiştim ya. Öyle yapalım. Kesim noktası diyor. Çünkü bir tane bir çemberim var benim. Bir tane doğrum var. Bunların apsislerini soruyor. Yani koordinat düzlemindeki yerlerini soruyor. Ama çizerek yapmak yerine şunu yaparım ben. Y gördüğüm yere x eksi 1 yazarım. Bak x kare artı y gördüğüm yere x eksi 1 yazarsam kesişecek çünkü bunlar 3 oldu. Şimdi buradan ben bir kare alayım. X kare artı 2x kare eksi 2x artı 1 eşittir 3. Değil mi? Burası ne oldu? 3x kare eksi 2x eksi 2 eşittir 0.
Şimdi apsisleri toplamı diyor. Çarpanlarına ayırabilir miyim? Düşünelim. Düşünmeyelim. Uygulayalım. Deltasına bakalım. Hiç daha tenezzül bile etmedim. B kare eksi 4AC. 4 artı. Bunların çarpımı kaç arkadaşlarım? Eksi 6. Değil mi? Eksi 4 ile çarpacağım. 24. Deltası 28 yaptı. Yani diyor ki uğraşma. Sen bunu çarpanlarına ayıramazsın. Çünkü niye? Bak burası 28 geldi. Yani tam kare bir sayı gelmedi. Tam kare bir sayı gelseydi sen bunu çarpanlarına ayırabilirdin. Ama onu da istemiyor. Apsisleri toplamı. Bunlar arkadaşlarım bu denklem kesim noktalarının apsislerini vermeyecek miydi bana ayrı bilseydim? Evet. Onun toplam diyor. Kökler toplamı eksi b bölü a eksi eksi 2 bölü a'dan 2 bölü 3. Ha bak inanmazsanız bakın. Bak burada. Allah! <laughs> 42'yi yanlış yaptık ya. İnanmazsanız bakın dedim. X kare artı x eksi 1'in karesi değil mi? 3x kare. Tamam. Kesim noktalarının apsisleri toplamı. Tamam arkadaşlarım bu işte. X kare artı x eksi 1'in karesi. Aa ben buraya niye x kare yazmışım? Allah beni ne yapmasın ya. Şurası. Şurası. Bayağı bir ortalığı karıştırmışız burada. Şurası 2x kare. Tamam mı? Yani burada delta'da olayı da şey yapıyor. Yanlış oldu. Yani çarpanlarını ayıramayacağımızı göstermeye çalıştım aslında. Kökler toplamını yapacaktık burada. X toplam diyelim buna. Bu da 1 yapacakmış. Tamam. Oluyor insanlık hali. İnanmazsanız bakın dedik de elimizde kaldı. Evet. Bu testi çözeceğim arkadaşlarım. Kısa bir vaktim vardı. Hemen orada bu videoyu size yetiştireyim dedim. Bundan sonraki videoda bu gelir. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlarım. Unutuyorsunuz. Hiç abone olmuyorsunuz. Vallahi üzüyorsunuz beni. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.